Nako İplikleri YouTube kanalından herkese merhaba. Bugün bu fonda görmüş olduğunuz şık suplaları çalışacağız. Şöyle gösterelim. Bakın iki çeşit hazırladım. Bir tanesi bu şekilde iki renkli, diğeri de bu şekilde sade tek renk olarak hazırladım. İçerisine de bu şekilde angora ipten gold detaylar kattım ve bu şekilde daha şık bir görüntü yakalamış olduk. Yeni yıl sofralarınızı renklendirecek şahane suplaların yapımına geçelim o halde. Suplamızı yaparken kullanmış olacağımız iplikten bahsetmek istiyorum. Hemen Nako Estiva Silky'yi kullanacağız. Şöyle içeriğini göstermek istiyorum sizlere. Ben içeriğine bayıldım. Çünkü %52 pamuk, bakın. %48 bambu içeriyor. Çok kaliteli, içeriği şahane bir yün. Yani hiçbir şekilde akrilik madde bulundurmuyor. Zaten yapısına şöyle bir dokunduğunuz zaman direkt olarak anlayacaksınız. Yumuşacık, çok güzel bir yapısı var. Çok tok güzel bir ip. Metraj olarak hemen bakalım. Evet, 100 gramda 224 metre bulunduruyor. Orta kalınlıkta bir ip. Yani biz 2,5 numaralı tığ kullanacağız. Gayet güzel. 2,5 numara bunun için ideal. O zaman hemen tarifimize geçelim. Sihirli halka ile başlıyoruz. Şöyle hemen küçük bir halka yapıyorum. İlmeğimi kaydırıyorum ve sabitliyorum. Ardından da 4 tane zincir çekiyorum. İlk sabitleme ile birlikte 2 oldu. 3, 4. Daha sonra başına doluyorum ve ortaya batıyorum. Ve ikili trabzan yapıyorum. Bir tane zincirimi çekiyorum. Başına doluyorum. Yine ortaya batıyorum. İkili trabzan yapıyorum. Yani ilk sırada yapacağımız işlem bir tane zincir çekiyoruz ve ikili trabzan yapıyoruz. 1, 2. Bir tane zincir çekiyoruz. Ortaya batıyoruz. İki seferde çıkarak trabzan yapıyoruz. Bu şekilde trabzanlarımız toplam 12 adet oluncaya kadar aynı işlemi devam ettiriyorum. Evet, toplamda bakın 12 tane ikili trabzanım oldu. Şimdi bir tane zincir çekiyorum. İlk başladığım bakın trabzanı şöyle giriyorum. İlmeğimi kaydırıyorum ve sabitliyorum. Ardından da şu sihirli halkamın ipini çekebildiğim kadar çekiyorum ve bu ortayı kapatıyorum. Evet, birinci sıramızı yapmış bulunmaktayız. Şimdi şu bir zincirli kısma hemen kaydırıyorum. Daha sonra iki tane zincirle yukarı çıkıyorum. Başına doluyorum. Aynı noktaya tekrar bir tane trabzan yapıyorum. İlk çıktığımız zincirle birlikte toplamda iki tane trabzanımız oldu. Bir tane zincir çekiyorum. Şimdi bir sonraki zincirli kısma batıyorum ve buraya yine ikili trabzan yapıyorum. Yani yaptığımız işlem bir zincir çekip bu bir zincirli kısımlara iki tane trabzan yapmak.
Tekrar gösterelim. Bir zincirimi çekiyorum. Şu iki zincirlik, pardon, bir zincirli kısım vardı. Buraya batıyorum ve buraya ikili trabzan yapıyorum. Evet, şimdi bu sıramızı da bu şekilde tamamlayalım. Evet, geldim sıra sonuna. Şimdi bir tane zincirimi çekiyorum. Şurada ilk başladığımız trabzanın tepesine batıyorum ve ilmeğimi kaydırıyorum. Bu şekilde ikinci sıramızı tamamlamış olduk. Şöyle bir sonraki boşluğa batıyorum. İlmeğimi kaydırıyorum ve sabitliyorum. Evet, bakın şuradaki bir zincirli kısma geldik. Şimdi bir tane daha zincir çekiyorum. Başına doluyorum. Şimdi bu noktaya bir tane daha trabzan yapıyorum. Aynı noktaya tekrar bir tane trabzan yapıyorum. Şimdi yapacağımız işlem bir zincir çekip buradaki bir zincirli kısımlara üçer tane ikili trabzan yapmak. 2 ve 3. Bakın 3 tane ikili trabzanım oldu. Bir zincir çekiyorum. Bir sonraki boşluğa geçiyorum ve yine 3 tane ikili trabzan yapıyorum. Bu şekilde sıramı tamamlıyorum. Evet, geldim sıra sonuna. Bakın son trabzanlarımı yaptım. Şimdi bir zincir çekiyorum. Şurada ilk başladığım trabzanın tepesine batıyorum. Kaydırıyorum ve bir zincirle sabitliyorum. Bu şekilde de bakın 3. sıramızı tamamlamış olduk. Şimdi ipimi kesiyorum. Arkadan yürütüyorum. Bu aşamada gold ipimi devreye sokuyorum. Hemen şöyle sabitliyorum. Angora ipimi. Bakın şöyle bir zincirli kısımlardan herhangi bir tanesine batıyorum. İlmeğimi kaydırıyorum. Ardından da iki zincirle yukarı çıkıyorum. Başına doluyorum. Aynı noktaya hemen bir ikili trabzan yapıyorum. İlk zincirli trabzanımla birlikte iki tane trabzanım oldu. Şimdi arada hemen bir tane zincir çekiyorum. Aynı noktaya tekrar iki tane ikili trabzan yapıyorum.
Başına doluyorum. Bir sonraki boşluğa geçiyorum. Hemen buraya ikili trabzan yapıyorum. 2 adet. Arada bir zincir çekiyorum. Aynı noktaya tekrar 2 tane ikili trabzan yapıyorum. Bakın bu şekilde. Başına doluyorum. Bir sonraki boşluğa geçiyorum. Hemen ikili trabzanımı yapıyorum. Bir tane zincirimi çekiyorum. Aynı noktaya tekrar 2 tane trabzan yapıyorum. Yani ikili trabzanlar yapıyoruz aslında, V trabzan gibi. Arada bir tane boşluk, diğerine geçerken zincir çekmeden direkt başına dolayıp geçiyoruz. Sıramı bu şekilde tamamlıyorum. Evet, sıra sonuna geldim. Bakın aynı işlemi yaparak şimdi direkt şuradan ilk başladığım trabzana batıyorum ve sabitliyorum. Ardından da kesiyorum. Tekrar yeşil ipimi devreye sokuyorum. İlmeğimi sabitliyorum. Evet, şimdi şu ara kısımlardan herhangi birine batıyorum. İlmeğimi kaydırıyorum. Ardından da iki tane zincirle yukarı çıkıyorum. Ve buralara ikili trabzan yapıyorum. Arada bir zincir. Şimdi şu kısma batıyorum. Bir zincirlik kısma. Ve yine ikili trabzan yapıyorum. Bu sırada yapacağımız işlem bu. Bir tane zincir çekiyoruz. Ve hem bu boşluklara hem de şu trabzanların arasındaki boşluklara ikili trabzanlar yapıyoruz. Bakın bu şekilde şöyle netleştirelim. İkili trabzanlarımızı yaparak bu sıramızı tamamlıyoruz. Evet, geldim sıra sonuna. Hemen bir tane zincirimi çekiyorum. İlk başladığım bakın trabzanın tepesine batıyorum ve ilmeğimi kaydırıyorum. Daha sonra şu boşluğa geçiyorum. Hemen ilmeğimi kaydırarak iki zincirle yukarı çıkıyorum. Evet, bu sıramızı tamamlamış olduk. Şimdi bir üst sırada yapacağımız işlemde 3 tane ikili trabzan yapıyoruz. Bakın 3 tane yaptım. Arada bir zincir, bir sonraki boşluğa geçiyorum. Ve yine 3 tane ikili trabzan yapıyorum. Bu sıramı da bu şekilde tamamlıyorum.
Evet. Evet, 3 trabzan yap, bir tane zincir şeklinde sıramı tamamladım. Şimdi bakın bir zincirimi çektim. İlk başladığım trabzana şöyle batıyorum. İlmeğimi kaydırıyorum. Daha sonra bakın bir sonraki kısma batıyorum. İlmeğimi kaydırıyorum. Bir zincirli kısma batıyorum. İlmeğimi kaydırıyorum. Yani ne yapmış oldum? Kaydırarak bu bir zincirli kısma geldim. 2 zincirle yukarı çıkıyorum. Bu sırada da aynı işlemi tekrar ediyoruz. 3 tane trabzan yapıyorum. Arada bir tane zincir. Bir sonraki boşluğa geçiyorum. Yine bakın 3 tane trabzan yapıyorum. Araya bir tane zincir çekiyorum. Bu sırada da aynı işlemi tekrarlıyoruz. Evet, sıramı bu şekilde tamamladım. Şimdi hemen bir üst sıraya geçiyoruz. Direkt geçiyoruz bu kısma. Hemen ikili trabzan yapıyoruz. Aynı noktaya bir tane daha trabzan yapıyoruz. Araya bir tane zincir çekiyoruz. Ve yine bu noktaya hemen iki tane trabzan yapıyoruz. Yani şurada yaptığımız işlemin aynısını burada yapıyoruz. Böyle ikili V trabzanlar yapıyoruz. Evet, geldim sıra sonuna. Şimdi hemen bitişini yapalım. Yine ilk başladığım trabzana batıyorum ve ilmeğimi kaydırıyorum. Daha sonra şuradaki bir zincirli kısma kaydırıyorum. İki zincirli yukarı çıkıyorum. Evet, bakın bu şekilde. Şimdi yine ikili trabzanlar yapıyorum. Aralarında bir zincir. Bu kısma batıyorum. Buraya ikili trabzan yapıyorum. Ve yine arasında bir zincir. Yani ne yapmış olduk? Aslında şuraya dönmüş olduk. Buradan sonra ne yapmıştık? Yine ikili trabzanlar yapmıştık. Bakın şu noktalarda. İkili trabzan arada bir zincir, ikili trabzan arada bir zincir şeklinde bu sıramızı tamamlıyoruz. Evet, sıramın geldim sonuna. Hemen bitişini yapıyorum. Bir zincirimi çektim. Trabzanın tepesine batıyorum, kaydırıyorum ve şu bir zincirli kısma kaydırarak geliyorum. İki zincirli yukarı çıkıyorum. Şimdi yapacağımız işlem 3 trabzan yapıyoruz. 2 ve 3. 3 tane trabzanı yaptım. Arada bir zincir çekiyorum. Bir sonraki boşluğa geçiyorum ve buraya yine 3 tane trabzan yapıyorum. Evet, bu sırayı bu şekilde tamamlıyoruz. Bir sonraki sırada da yine aynı işlemi yapacağız. Yine 3 tane trabzan, arada bir zincir. Şimdi iki sıramızı bu şekilde tamamlayıp dönelim. Evet, sıramı tamamladım. Bu arada ben bu kısımda iki sıra örelim demiştim. Üçlü trabzan göstermiştim biraz önce. Üçlü trabzan çok geniş oldu. O yüzden ikili trabzana düşürdüm. Yani en son ikili trabzan yapıp ardından sadece bir sıra üçlü trabzan yapıyoruz. Şu yani gold sarı ipimizden sonra 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 sıra örmüş olduk. Şimdi tekrar gold sarı ipimizi devreye sokuyoruz hemen. Hemen ipimi sabitliyorum. Şuradaki bir zincirli kısımlardan herhangi bir tanesine batıyorum. Kaydırıyorum. Ardından da iki tane zincirli yukarı çıkıyorum. Daha sonra aradaki boşluk için bir tane zincir çekiyorum. Yani toplamda 3 tane zincir çektim. Aynı noktaya tekrar batıyorum ve ikili trabzan yapıyorum ve bu şekilde V trabzanlar yapacağız. Başına doluyorum. Bakın bir sonraki boşluğa direkt batıyorum. Buraya hemen ikili trabzan yapıyorum. V trabzan yapacağım için araya bir tane zincir çekiyorum. Başına doluyorum. Aynı noktaya tekrar ikili trabzan yapıyorum. Başına doladım. Bir sonrakine geçiyorum. İkili trabzan yaptım. Araya bir boşluk. Aynı noktaya tekrar trabzan yapıyorum. Bir sonrakine direkt geçip trabzanımı yaptım. Bir zincirimi çekiyorum. Aynı noktaya tekrar trabzanımı yapıyorum. Bu sıramızı da bu şekilde V trabzanlarımızı yaparak tamamlayalım. Evet, geldim sıra sonuna. İlk başladığım trabzanın şöyle tepesine batıyorum. İlmeğimi kaydırıyorum. Sabitleyip kesiyorum. Evet, bu şekilde sıramızı tamamlamış bulunmaktayız. Şimdi tekrar yeşil ipe geçiyoruz. Şimdi şu kısımlar var. Bir V trabzanların ortası var. Bir de aradaki kısımlar var. Herhangi bir tanesine batıyorum. İlmeğimi kaydırıp sabitliyorum. Bulunduğum noktaya hemen bir tane sık iğne yapıyorum. Aynı noktaya tekrar bir tane sık iğne yapıyorum. Yani her boşluğa iki tane sık iğne yapacağız bu sırada. Bakın hem V trabzanların arasına hem de şu iki trabzanın birleşim noktasına ikişer tane bu şekilde sık iğne yapıyoruz.
Bakın, her boşluğa 2 tane sık iğne yaparak sıramızı tamamlayalım. Evet ve trabzanlarımızın üzerini tamamen bakın bu şekilde sık iğne geçtim. Şimdi geldim sıra sonuna. İlk başladığım bakın sık iğneye şöyle batıyorum. İlmeğimi kaydırıyorum ve birleştiriyorum. Ardından da bir tane zincirle yukarı çıkıyorum. Şimdi yine aynı işlemi yapacağız. Her sık iğneye bakın bir defa batarak yine bir sıra sık iğne geçiyorum. Yani herhangi bir artırma, eksiltme veya farklı bir işlem yapmıyoruz. Yine her sık iğneye sadece bir defa üzerinden sık iğne geçiyoruz. Evet, geldim sıra sonuna. Yine ilk başladığım sık iğneye batıyorum, kaydırıyorum ve sıramı bu şekilde tamamlıyorum. Ardından da bir tane zincirle yukarı çıkıyorum. Şimdi 1, 2, 3, 4 ve 5. Bakın 5 tane sık iğne yaptım. Daha sonra 1, 2, 3, 4 tane zincir çekiyorum. Ve buradan sayıyorum. 1, 2, 3, 4. sık iğneye batıyorum ve sık iğne yapıyorum. Bakın 5 tane sık iğne yaptım. Ardından 4 tane zincir çektim ve 4. sık iğneye battım. Şimdi bunu birinci sık iğne sayıyoruz. 2, 3, 4, 5 tane yine sık iğne yaptım. Bakın. Şimdi tekrar 4 tane zincir. Ve sayıyorum. 1, 2, 3, dördüncüsüne batıyorum ve sabitliyorum. Evet, bu sırada yapacağımız işlem bu. 5 sık iğne, 4 zincir. 5 sık iğne, 4 zincir. Bu şekilde sıramızı tamamlayalım. Evet, geldim sıra sonuna. Bakın 4 tane zincirimi çektim. İlk başladığım sık iğneye batıyorum. İlmeğimi kaydırıyorum. Daha sonra şöyle bir sonraki sık iğneye batıyorum. Yine ilmeğimi kaydırıyorum. Bir sonrakine batıyorum. İlmeğimi kaydırıyorum. Yani şu ortadaki 3. sık iğneye kadar kaydırdım. Şimdi başına doluyorum. Bulunduğum noktadan direkt buradaki zincirli kısma batıyorum ve ikili trabzan yapıyorum. Başına doluyorum. Tekrar aynı noktaya batıyorum ve yine ikili trabzan yapıyorum. Bu şekilde toplamda 10 tane ikili trabzan yapıyorum.
Evet, bakın 10 tane ikili trabzanımı yaptım. Şimdi şöyle sayıyorum. 1, 2, 3. sık iğneye batıyorum ve sabitliyorum. Şöyle netleştirelim. Evet. Şimdi bulunduğum noktadan direkt başına doluyorum. Bir sonraki zincirli kısma geçiyorum. Şimdi de bu noktaya yine 10 tane ikili trabzan yapıyorum. Evet, 10 tane ikili trabzanımı yaptım. Şimdi yine sayarak üçüncüsüne batıyorum ve sık iğne ile sabitliyorum. Bu şekilde sıramı tamamlıyorum. Bu zincirlerin içerisine 10'ar tane trabzan yapıyoruz ve şuradaki üçüncü sık iğnenin ortasına batıp sabitliyoruz. Evet, geldim sıra sonuna. Son bakın trabzanlarımı yaptım. Şimdi yine şu kısma tam olarak 3. sık iğnenin olduğu kısma batıyorum. İlmeğimi kaydırıyorum. Ve ardından da bir tane zincirle sabitliyorum. Evet, bu sıramızı da böylece tamamlamış bulunmaktayız. Şöyle bir genel görünümüne bakalım. Suplamız artık kendini göstermeye başladı. Çok şık bir görünümümüz var. Şimdi bu noktada yeşil ipimi koparmıyorum. Bu burada sabit kalacak. Hemen şöyle gold ipimi devreye sokuyorum. Şöyle bakın, herhangi bir yerden batıyorum. İlmeğimi kaydırıyorum. Daha sonra bakın bu şekilde bir kenar süslemesi yapıyorum. Battım. Şöyle ilmeği kaydırıyorum. Bakın direkt batıyorum trabzanın üzerine. İlmeği kaydırıyorum. Yaptığımız tek işlem ilmek kaydırma. Bu şekilde böyle bir kenar süslemesi yapacağız. Tekrar gösterelim. Bakın. Bu şekilde. Bu aşamada çok kasmayın. Şöyle ilmeklerinizin diş diş görünmesi lazım. Bakın batıyorum. Kaydırıyorum. Bir sonrakine batıyorum. Kaydırıyorum.
Evet, bu şekilde kaydıra kaydıra bu yelpazenin tamamen etrafını bakın geçtim. Şu orta noktaya geldiğimde de şu ikisinin tam iki yelpazenin birleşim noktasına şöyle batıyorum ve bir sık iğne yapıyorum. Daha sonra tekrar bir sonrakine geçiyorum ve yine kaydırıyorum. Evet, bakın bu şekilde de bu sıramı tamamlıyorum. Evet, her tarafını bu şekilde gold detayıyla geçtikten sonra şimdi bir üst sıraya geçtik. Şuradan bakın toplamda 10 tane trabzan vardı. 3. trabzandan başladım ve her trabzana çift battım. Şuradan hemen gösterelim. Bakın bulunduğum noktadan direkt başına doluyorum. 1, 2, 2 trabzanı atlıyorum. 3. trabzanın şu arkasındaki bakın yeşil ilmekler görünüyor. Buradan hemen batıyorum. Ve buraya ikili trabzan yapıyorum. Şimdi aynı noktaya tekrar bir tane daha ikili trabzan yapıyorum. Sıradakine geçiyorum. Yine ikili trabzan yapıyorum. Buradan bakın şöyle iki tane trabzan kalıncaya kadar bütün trabzanlara ikişer tane trabzan yapıyorum. Arka kısmından battım. Bakın bu şekilde bir görüntümüz var. Şu yeşil kısma batıyorum ve trabzanlarımı yapıyorum. Evet, bakın şöyle toplamda 2, 4, 6, 8, 10, 12 tane trabzanım oldu. Şöyle ilk başladığım trabzanın tepesine batıyorum.
İlmeğimi kaydırıyorum ve bir zincirle sabitliyorum ve sıramı tamamlamış oluyorum. Evet, bakın bu şekilde sıramızı tamamlamış bulunmaktayız. Şimdi son olarak bir sıra gold'la böyle bir süsleme yapacağız. Hemen gold ipimi alıyorum. İpimi sabitliyorum. Şöyle bakın. Şu yelpazelerin birleşim noktalarından bir tanesine batıyorum. Bir zincir çekiyorum. Daha sonra şu üst kısımlar var ya, görünen ilmeklerin üst kısımları. Buraya batıyorum ve sık iğne yapıyorum. Bir sonrakine batıyorum. Bir tane daha sık iğne yapıyorum. Bakın toplamda iki tane sık iğne yaptım. Şimdi iki zincir çekiyorum ve son sık iğnemin şöyle içine batıyorum ve sabitliyorum. Ardından da 1, 2, 3 tane bakın sık iğne yapıyorum. Daha sonra 1, 2, 3 tane zincir çekiyorum. Sık iğnemin içerisine şöyle batıyorum ve sabitliyorum. Daha sonra 1, 2, 3, 4 tane zincir çekiyorum. Yine aynı noktaya batıyorum ve sabitliyorum. 1, 2, 3 tane zincir çekiyorum ve son defa aynı noktaya batıp sabitliyorum. Evet, bu şekilde kenar süslemesini yapıyorum. 1, 2 tane sık iğne yapıyorum. Daha sonra 1, 2, 3 tane zincirimi çekiyorum ve sık iğnenin içerisine batıp sabitliyorum. Ardından da 1, 2 tane sık iğne yapıyorum. Bu noktaya da direkt batıyorum ve sabitliyorum. Evet, kenar süslememizi bu şekilde yapıyoruz. Tekrar gösterelim. Bakın. 1, 2 tane sık iğnemi yaptım. Daha sonra 3 tane zincir çekiyorum. Aynı noktada bakın sık iğnemin ortasına batıyorum ve sabitliyorum. Daha sonra 1, 2, 3 tane sık iğne yapıyorum.
1, 2, 3 zincirle yukarı çıkıyorum. Sık iğnemin içerisine batıyorum ve sabitliyorum. Daha sonra 4 zincir çekiyorum. Yine sık iğnemin bakın içerisine battım ve sabitledim. Şimdi tekrar 3 zincir çekiyorum. Tekrar sık iğnemin içerisine batıyorum ve sabitliyorum. Bu şekilde bu süslemeyi yapmış olduk. Şimdi 1, 2, 3 tane zincir çekiyorum. 3 tane sık iğne yapıyorum. 1, 2, 3 tane zincirimi çekiyorum. Sık iğnemin içerisine batıyorum ve sabitliyorum. Ardından da 1, 2 tane sık iğne yapıyorum ve bu kısmı bitirmiş bulunuyorum. Şu ortaya batıyorum ve sık iğne ile sabitliyorum. Evet, kenar oyamızı bu şekilde geçelim. 3 zincir çekip sık iğnenin içerisine batıyoruz. Şu tepe kısmına geldiğimizde de 4 tane zincir çekip sık iğnenin içerisine batıyoruz. Bu şekilde sıramızı tamamlayalım. Evet, sıra sonuna geldim. Şimdi ilk başladığım kısma tekrar batıyorum. Sık iğneye ilmeğimi kaydırıyorum ve bir zincirle sabitliyorum. Şimdi ipimi yürütüp temizliyorum. Evet, son olarak kenar süslemesini geçtikten sonra örgünün şöyle arka yüzünden buhar vererek düzleştirdim. Bu şekilde ütüleme işlemiyle birlikte artık suplamız hazır. Çok şık oldu, çok güzel oldu. Sizler de dilediğiniz gibi hazırlayabilirsiniz. Bunu sadece yeşil ve gold renginde yaptım. Bir de bu şekilde araya sarı renk katarak yaptım. İkisi de bu şekilde görüntüsü. Sizler dilediğiniz gibi hazırlayabilirsiniz. Dileyen böyle sade olarak hazırlayabilir. Dileyen de böyle iki renkli olarak hazırlayabilir. Suplalarımız çok şık oldu. Böylelikle bir projenin daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Deneyeceklere kolaylıklar diliyorum. Videolarımızı beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.